Bu kız ne yapıyor acaba? Sabahtan beri telefon izliyorsun Züleyha, değil mi? Sen hala telefonda mısın Züleyha?
Evet.
Yeter artık bence bugünlük.
İstemiyorum anne ya.
Nasıl istemiyorum Züleyha, artık uyuma vaktin gelmedi mi senin?
Hayır.
Hadi ver o telefonu, yeter artık Züleyha.
Anne dur ya, biraz daha izin vereyim ya.
Züleyha yeter ama bir saattir oynuyorsun değil mi?
Hayır.
Günlük oynama zaten bir saat değil mi? Hadi ver bakalım Züleyha, yeter bu kadar.
İstemiyorum.
Züleyha beni dinler misin? Hadi telefonu verir misin bana? Hadi ver.
Tamam ya.
Aferin sana, böyle benim sözümü dinle, tamam?
Tamam.
Şimdi burada güzel güzel uzan. Ben gelip biraz da üstünü değiştireceğim. Seni uyutacağım, tamam mı?
Tamam.
Ben bunu götürüp şarja takayım içeride hemen. Şarjını da bitirmiş ya.
Annem zaten benim telefonumu da aldı. Of ya. Ne yapsam, ne yapsam. Buldum. O zaman ben anneme kışkırtma yapacağım. Annemi kızdırayım da bir de onu kandırayım. Bir de kışkırtma. Bu kalemi aldım, yüzüme boyayacağım. Hem de kırmızı renk. Hangi renk alayım? Bence kırmızı alayım. Ucu da var zaten. Dün ucu yaptım ama baba onu yaptım. Annem onu yapmıştı. Yapacağız. Ama nasıl yapacağım? Olmadı ya. Olmuyor be. Niye olmuyor? Çıkıyor ya. Sonunda oldu. Annemi kışkırtayım da görsün günün işte. Sen benden telefon alırsan işte böyle yaparım. Buraya da yapalım. Burayı unutmuşuz. Buraya da. Tamam, artık yeterdir. Buraya da yapalım, sondur. Artık yeter de bunu da koyayım da yine annem inanmasın. Annem yoksa inanırsa bana acı biber verir. Hemen uzanayım da böyle yapayım. Hayır. En iyisi annemden su isteyeyim de annem gelsin buraya. Anne anne bana su getirir misin anne? Hemen uzanayım da annem gelsin. Anne.
Bu kız ne istiyor ya? Ne istiyorsun Züleyha? Züleyha ne istiyorsun? Züleyha bana bakar mısın? Züleyha sen niye çağırdın beni? Züleyha. Züleyha? Ne olmuş yüzüne?
No, hasta oldum anne.
Züleyha ne oldu sana? Züleyha!
Başım ağrıyor.
Aa, kollarına falan bakar mısınız?
Kalbim atıyor. Başım ağrıyor.
Züleyha ne oldu? Az önce yanından gittim. Hiçbir şeyin yoktu. Ne oldu aniden?
Su getir.
Ateşin falan var mı Züleyha?
Su getir.
Aa, hemen getireyim Züleyha, bekle, hemen telefonu da alıp gelip doktoru arayayım Züleyha bekle.
Oh be, sonunda inandı. Annem görsün gününü. Ben bana kışkırtma yapıyorum. En iyisi hemen uzanayım da annem gelmeden.
Of ne oldu Züleyha'ya ya? Kesin su çiçeği olmuş bu. Baksanıza her yeri kızarmış ya. Züleyha kalk su iç Züleyha. Kesin sen su çiçeği olmuşsun.
Ay ayağım da ağrıyor.
Hemen seni hastaneye götürmemiz lazım.
Kalkamıyorum.
Hemen seni hastaneye götürmemiz lazım ya. Su çiçeği olmuşsun Züleyha. Ay nasıl kıpkırmızı olmuş ya. Aa bekle bekle hemen telefonu alıp gelip doktoru arayayım Züleyha bekle burada. Of bakar mısınız ya, of hemen. Telefonum nerede, telefonumu alayım. Oy telefonu alıp hemen aramam lazım doktoru ya. Züleyha bekle hemen arıyorum Züleyha.
Anne bir de ben
Ay bakar mısınız kollarına yüzüne ya, nasıl olmuş, ne hale gelmiş.
yürüyemiyorum.
Hemen arıyorum Züleyha, bekle bekle hemen arıyorum. Hemen arıyorum şimdi.
Anne.
Şimdi arıyorum. Alo. Doktor bey merhaba. Ya Züleyha su çiçeği olmuş, çok acil gelir misiniz eve doktor bey? Evet her yeri kızarmış. Kolları, yüzü. Birazdan şişer kesin, çok korkuyorum ben. Çabuk gelin doktor bey lütfen. Ha tamam. Ateşi galiba, ateşi de var. Şimdi bakacağım ateşi varsa. Tamam hemen banyoya sokacağım onu siz gelene kadar. Tamam doktor bey. Bekliyoruz hemen. Züleyha aradım, hemen geliyor şimdi.
Anne bir de ben yürüyemiyorum.
Züleyha gel bana tutun, senin elini yüzünü yıkayalım bakalım ateşin var mı? <gasps> Züleyha ateşin çok var. Züleyha hadi gel. Züleyha gel gidelim.
Ha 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 yani yüzümü yıkama.
Züleyha ateşin var ama biliyor musun? Züleyha hadi hadi. Gel bir soğuk suyla seni yıkayalım. Hadi kendine gelirsin Züleyha. Çabuk çabuk. Aa düştün mü Züleyha, dikkat et. Gel Züleyha gel. Gel elini yüzünü yıka burada, belki kendine gelirsin birazcık.
Dur bekle önce
Aldın mı Züleyha?
Evet.
Hadi geç bakalım Züleyha. Soğuk su açayım ben hemen. Of Züleyha nasıl ateşin çıktı, sen nasıl böyle oldun ya? Ay Züleyha ya. Nasıl? Züleyha?
Efendim?
Züleyha?
Anne ben seni kandırdım.
Züleyha şaka mısın sen?
Evet, bay bay.
Züleyha kaçma, ne yapmışsın sen? Züleyha bunlar boya mı yüzünde?
Sen
Aa,
bana
aa bakar mısınız?
telefonu ben alırsa ben de öyle yaparım.
Züleyha sen şimdi bana şaka mı yaptın?
Evet.
İnanamıyorum sana Züleyha. Aa Züleyha ben hayatımda böyle bir kışkırtma görmedim Züleyha.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen beni kızdırdın, ben de
Ay konuşmaya bakar mısınız ya? Züleyha şu an yüzündekiler boya mı? Ciddi misin?
ciddiyim.
Aa bayılacağım burada. Gerçekten bayılacağım. Aa bayılacağım ya. Züleyha. Züleyha ben bunu senin yanına bırakmayacağım. Ben sana öyle bir kışkırtma yapacağım ki ağzın açık kalacak. Sen görürsün. Sen beni bu kadar korkuttun ya. Ben sana öyle bir kışkırtma yapacağım ki sen görürsün gününü. Aa nasıl bu fikir aklına geldi Züleyha ya? Nasıl bir kışkırtma bu ya arkadaşlar? Lütfen bir şey söyler misiniz?
Bana ne, bana
Doktoru aradım. Doktor geliyor ama Züleyha.
ne?
Evet ya, sana iğne yapsın da aklın başına gelsin. Gel buraya Züleyha. Züleyha buraya gelir misin? Çabuk. Züleyha burada bekliyorum. Züleyha. <laughs> Züleyha gel buraya. Gel doktor gelsin sana iğne yapacak. Sen beni böyle kandırırsın hı? Hadi gel. Züleyha gelir misin? Ay, ay Allah'ım bu nasıl bir kışkırtmaydı? Aklım gitti ya. Ay aklım gitti. Züleyha bu senin yanına kalmayacak. Züleyha gel buraya. Gel.